Canlarım, herkese merhaba. Kanalıma, sayfama, kalbime hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu seviyor mu, sevmiyor mu? <laughs> Deste seçimi yapacağız. Papatya açılımı gibi olacak. <laughs> Seviyor mu, sevmiyor mu şeklinde. Şimdi öncelikli olarak bir deste seçmenizi istiyorum. İyice odaklanın. En çok enerji hissettiğiniz, en çok çekim duyduğunuz deste hangisi ise ona odaklanmanızı istiyorum. Seviyor mu, sevmiyor mu? Aklınızdaki kişi, ona bakacağız. Özel Katina aşk falıyla birlikte Lenormand kartlarını da açacağım. İyice odaklanın. O zaman bu destemle birlikte bir başlangıç yapalım. Seviyor mu, sevmiyor mu? Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, aşağıya yorum bırakmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın canlarım. Bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi kolektifin hayrına olması niyetiyle size kartlarımın en doğru cevapları vermesini niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor mu yoksa sevmiyor mu? Bir bakalım. Gerçekten seviyor musun? Sevmiyor musun? Seviyor musun? Sevmiyor musun? Şimdi öncelikli olarak canlarım, aklınızdaki kişinin size karşı bakış açısı mantığıyla değil de duygularıyla hareket eden bir insan olarak görüyor. Açıkçası çok duygulu bir insansın diyor. En ufacık bir şeyde direkt duygusallığa bağlayabiliyorsun, duygusal olabiliyorsun. Bu şekilde duygu yoğunluklu yaklaşım sergilemen açıkçası beni birazcık tedirgin ediyor. Çünkü benden çok fazla şey beklediğini düşünüyorum diyor. Beklentilerini de yerine getirebilir miyim? Emin değilim diyor. Değer verme durumu var. Sevgiden önce bir değer verme durumu var. Değer veriyorum, önemsiyorum, benim için kıymetli, önemli bir kişisin. Gerçekten de senin duygularını önemsiyorum aslında diyor. Ama ay kartı şunu temsil etmektedir. Sana karşı net gelip gelemeyeceğimden eminlik sağlayamıyorum diyor. Annesine düşkün bir kişi. Annesi ne derse onu yapmak isteyen bir kişi aslında. Hani ben hayatım boyunca annemin yönlendirilmesiyle hareket ve eylemlerde bulundum. Açıkçası hayatıma aldığım insanın benden bir şeyler beklemesini değil de bana hani şunu yaparsan daha iyi olur, bunu yaparsan daha iyi olur. Hani bu şekilde yaklaşımlar sergilemesi beni daha çok mutlu eder aslında diyor. İnsana değer veren bir kişilik, kötü bir kişi değil, içten içe gerçekten de seven, değer veren, önemseyen bir kişi. Aynı zamanda evine ve ailesine, hanesine sadık olan bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Size karşı evet hissiyatları var ama seviyor mu noktasına geldiğimde de diyor ki evet seviyorum, değer veriyorum, önemsiyorum. Hatta seninle bir evlilik içerisinde bulunmak istiyorum, evlilik içerisinde olmak istiyorum. İlişkimi sağlam temeller üzerinde oturtmak istiyorum diyor. Bütün zorlukları aşabileceğimizden eminim diyor. Açıkçası sizinle ciddi düşündüğünü söyleyebilirim. Evlilik istediğini söyleyebilirim.
Evine ve hanesine sadık bir insan olabileceğini söyleyebilirim. Açıkçası kendine eş olarak alacağı kişinin de eve bağlılık ve sadakat içerisinde olmasını bekleyen bir kişi. Gözünüzde, hani sizin gözünüzde çok kıymetli, önemli, yüce bir kişilik olma arzusunda olduğunu söyleyebilirim. Yani ben yüce olmalıyım, ben vazgeçilmez olmalıyım, ben egomun tatmin edilmesini arzulayan bir kişiyim, egom tatmin olsun diyen bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Evet, size karşı duyguları var. Şu anda da bu şahısla bir sıkıntı yaşıyorsanız, aklınızdaki kişiyle sancılı, sıkıntılı bir süreç yaşıyorsanız bilin ki bu süreci geçici tutmak istiyor. Yani aslında seni kaybetmek istemiyorum, başkalarıyla olmanı istemiyorum. Senin gözünde ben hani her şeyin olmak istiyorum diyor. Beni kaybettiğin zaman üzüldüğünü, yıkıldığını, incindiğini, yara aldığını aslında görmek istiyorum diyen bir kişi. Şimdi çevresinden dolayı bazı güven problemleri yaşamış olabilirsiniz. Sosyal çevresi ve hayatından dolayı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden sizden yana bazı tartışmalar gerçekleşmiş. Ama bunu şu anda nasıl çözeceğini bilemiyor. Zaman içerisinde çözüme ulaşabilecek bir mevzu olduğunu söyleyebilirim. Aldatma eylemi ya da aldatma durumu içerisinde bulunma potansiyeline sahip değil. Şayet şu sıralar size böyle yaklaşımlar sergiliyorsa da hayır değil. Bakın, Kalpli alyansı gene verdi. Kalpli de güneşi vermişti tarot şeyde, Katina'da. Bu sizinle evlenmek istediğini işaret eder. Yani gerçekten ciddi bir ilişki istiyorum. Gerçekten uzun soluklu bir ilişki istiyorum. Yani benim için çok kıymetli, değerli bir insansın. Benim için önemli bir insansın. Sen aslında benim evlenebileceğim bir insansın. Aslında sen evlilik içerisinde bulunmak istediğim mükemmel bir insansın diyor. Yani senden başka biriyle evlilik içerisinde bulunabileceğimi düşünmüyorum diyor. Gerçekten de evet, biraz böyle mantık çerçevesinde ilerlemek istese de aslında duygularına yenik düşüp sizinle gerçekten de bir birliktelik içerisinde bulunmak istediğini söyleyebilirim. Bir birliktelik, uzun soluklu bir gelecek düşündüğünü, hayal ettiğini söyleyebilirim. Peki çevresinden ya da ailesinden yana yaralı bir insan mıdır? Bu yüzden mi aslında size ikilemler yaratıyor diye Oracle destesine sorduğumdaysa da gene evlilik kartını verdi. Evet diyor, kesinlikle diyor bir evlilik istiyorum ama çevremdeki insanlardan ve ailevi durumlarımdan dolayı şu anda buna hazır değilim. Birazcık beklemeni istiyorum senden diyor. Anneden yana da çok fazla böyle tedirgin, anneden yana sıkıntılar yaşayabilirsiniz, ben size diyeyim. Ama ne yapıp ne edip bir orta yolu buluyor. Çünkü onun için evi çok kıymetli ve değerli. Sizi kaybetmek istemediği için ev ve hane olaylarında bir ortak yolu bulabileceğini söyleyebilirim. Peki tam anlamıyla ne zaman size net ve ciddi adımlarla gelecek bir soralım. Tam anlamıyla ne zaman bu konuşmayı, bu ciddiyete binmeyi konuşacaksınız? Bir bakalım.
Wow, 12 gün ya da 12 hafta içerisinde aslında bir ciddiyete binme var ama 3 ay içerisinde ilişkinizde iyileşmeler yaşayacaksınız. Yani 3 ay içerisinde aslında tam anlamıyla kafanızda ve hayatınızda bu kişiyle alakalı netleşmeler gerçekleşecek canlarım. Net adımlarla size geleceğini söyleyebilirim. Net adımlarla bir geri gelişi olacaktır. Bakalım. Diyor ki zamanı geriye almayı çok fazla istiyorum. Çünkü geçmişte sana şüphe uyandıracak şeyler yaptım ama sen her zaman benim için özel ve kıymetli bir insansın. Sana bazenler öyle gözükse de aslında senden kolay kolay vazgeçemem diyor. Sana geliyorum çünkü diyor. Sana geliyorum, seni istiyorum, seni arzuluyorum. Benim için kıymetli bir insansın diyor. Şu sıralar birazcık yalnız kalmaya ihtiyacım var. Çünkü maddi sıkıntılar yaşadığım için sana özverili yaklaşamıyorum. Sen de bilerek beni lütfen görmezden gelme. Çünkü benim için kıymetli, önemli, değerli bir insansın diyor. Hayatım şu anda göründüğü kadar iyi değil ve yaptığım yanlışları telafi etmek için senden bir şans isteyeceğim. Çünkü sen her zaman kendin gibi davranıyorsun. Şu anda işlerin gidişatından mutsuzum ama bunu toparlayabileceğimden emin olabilirsin diyor. Bunu toparlayacağım diyor. Bunu gerçekten de düzelteceğim. Yoluna katacağım diyor. Yolunu kattıktan sonra da seninle ciddi adımlar atma isteğinde ve arzusunda olabileceğimden emin olabilirsin diyor. Şimdi şifa olsun canlarım. Yolunuza ışık olsun. İkinci desteği seçenlere geçiyorum. Bakalım. İkinci deste. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, sevmiyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, sevmiyor mu? Seviyor mu, sevmiyor mu? Çok tutkulu bir kadın olduğunuzu düşünüyor öncelikle, ya da erkek, hiç fark etmez, o şekilde yorumlayabilirsiniz. Çok tutkulu bir insan olduğunu düşünüyorum diyor. Çok tutkuvari yaklaşımlar sergilediğini düşünüyorum diyor. Her yönden diyor. İş, para, kariyer, yani her yönden tutku yoğunluklu bir yaklaşım sergiliyorsun. Bu da benim içten içe sana karşı böyle olumlu pozitif yaklaşmamı, seni sevmemi, sana değer vermemi sağlıyor. Ancak ben biraz çocuk ruhluyum diyor. Gezmeyi, yemeyi, içmeyi, eğlenmeyi severim diyor. Senin duymak isteyeceklerini sana söylerim diyor. Mesela ciddi ilişki istiyorsan evet ben de istiyorum hayatım derim diyor. Ya da ben evlilik bekliyorum derseniz evet hayatım ben de evlilik düşünüyorum der. Ya da sıkıntı sancılı süreçler yaşadım hayatım, yani bunlar geçici, niye böyle düşünüyorsun der. Açıkçası sizin duymak isteyeceğiniz kelimeleri size konuştuğunu söyleyebilirim. Kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden, birazcık çıkar çalıştıran, birazcık kendi ihtiyaç ve arzularını ön planda tutan bir kişi. Size karşı kıskançlık çalıştırdığınızı ve sizin de ona karşı kıskançlık çalıştırdığınızı söyleyebilirim. Birbirinizi kıskanıyorsunuz aslında, birbirinize değer veriyorsunuz. Ancak ilişkide sıkıntı yaratan olayları çözmeye gelince de ne yazık ki ortak bir karara, ortak bir yola varmakta zorluklar yaşıyorsunuz. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi hayatınızdaki insanın ne yazık ki ciddi ilişkiye hazır olmaması. Evet, sorunları çözersiniz. Evet, konuşup iletişimde olursunuz. Evet, bazı şeyleri geçmişte bırakıp geleceğe daha odaklı bir şekilde ilerlemek istersiniz. Ancak ne yazık ki Hayatınızdaki bu insan ne evlilik düşünen bir kişi ne de evliliğe hazır hisseden bir kişi. Hazır hissetmiyorum. Ne yazık ki beni zorlarsan, benim üstüme üstüme gelirsen bu ilişkiyi tamamen bitirebilme potansiyeline de sahibim diyor. Bakalım ne olursa olsun döner dolaşır ben sana gelirim diyor. Aramızda bazı aşılması zor engeller kattık. Bu yüzden görüşemiyor, iletişimde olamıyor. Çok fazla birbirimize vakit ve zaman ayıramıyoruz. Ama senden bazı şeyleri gizli saklı yapsam da, seni kırsam da, incitsem de, doğru dürüst yaklaşımlar sergilemesem de dönüp dolaşıp geleceğim. Yani ben senden kolay kolay vazgeçemiyorum diyor. Sen de diyor beni sevdiğin, bana değer verdiğin için diyor biraz bunu kullanma vaziyetindeyim diyor. Sizi aslında böyle önemsiyor, çok seviyor, aşkından ölüyor diyemem, önemsiyor ama ilişkide özverili davranmak gereksiniminde bulunmuyor. Neden bu gereksinimlerde bulunmuyor diye sorduğumdaysa da ne yazık ki zora geldiğimi kaçar giderim diyen biri. Ne yazık ki zora geldiğim zaman ben kaçıp gidebilme potansiyeline sahibim diyor. Özel Oracle destesinde peki buna dahil olan üçüncü kişiler oldu da bu yüzden mi böyle yaklaşıyor diye bir soralım. Çevresinden dolayı mı? Şimdi <clears throat> açıkçası arkadaş çevresinde çok fazla vakit geçirmek isteyen biri. Evet sizinle de vakit geçirmek isteyen biri ama ben hayatımı dolu dolu yaşamak isterken ciddi ilişkinin bana bir hapishane hissi uyandırdığını düşündüğüm için ciddi ilişkiye korkuyorum. Beni kısıtlamanı veya bana kıskançlık sergilemeni istemiyorum. Hayatım ve kariyerimle alakalı bazı ilerleme süreçleri içerisindeyim diyor. Bu yüzden tam anlamıyla bir ilişkiye kendime odaklamamı ve kendimi vermemi benden bekleyemezsin diyor. Ancak bu durum aramızda yakın bir vadede çözülecek. Çünkü birazcık daha beklemeni isteyeceğim. Tam anlamıyla sana karşı netleşmem ve seni kaybetme korkusuna kapılmam ve sana değer vermem, senin istek ve arzularını tam anlamıyla gerçekleştirebilmem de ne yazık ki 11 ayı bulabilir diyor. Yani tam anlamıyla size gelmesi, bir şeyleri netleştirmesi, toparlaması, düzeltmesi 11 ayı bulabilir canlarım. Bilginiz olsun. İnişli çıkışlı bir ilişki yaşayabilirsiniz. Bu kişiden net adımlar almakta zorlanabilirsiniz. Güvenmekte, ilişkiye adapte olmakta zorluklar yaşayabilirsiniz. Nasıl yaklaşımlar sergileyeceğinizi bilemeyebilirsiniz. Konuşturma kartlarına gerçek düşünceleri nelerdir diye sorduğumdaysa da henüz hazır değilim verdi. Direkt. Hazır değilim yani. Hazır değilim. Gerçekten beni zorlamanı istemiyorum diyor. Beni bu şekilde kabul etmeni istiyorum diyor. Suçluyum biliyorum. İstek ve arzularını biliyorum diyor. Ama çevrem tarafından çok kolay yönlendiriliyorum. Şu anda birazcık cahiliye, çocuk ruhluluk çalıştırıyorum diyor. Yani çevremle şu anda hareket etmek istiyorum. Birine bir bağlılık ve sadakat içerisinde bulunmaya hazır değilim diyor. Eline kalbine koy ve beni orada hisset. Daima seninle birlikte olacağım. Çünkü seni de sürekli sosyal medyadan takip ediyorum. Ama zor zamanlarında yanında olamadığımı biliyorum. Seni aldatmış gibi hissettiğini de biliyorum. Bunun için incinmiş, kırılmış, üzülmüş bir vaziyetteyim. Aslında seni üzdüğüm için de ben de üzgünüm diyor. Ama şu anda bir ilişkiye hazır değilim.
Bak ısrarla hazır değilim diyor. Değilim, beni zorlama. Benden çok fazla şey bekleme. Beni kendinden uzaklaştırma. Beni ne zaman kendinden uzaklaştırırsan ben de senden uzaklaşır, hayatıma başka birilerini alma eğiliminde olurum diyor. Yani birazcık beklemen gerekiyor. Bekleyeceksin ki ben bir şeyleri toparlayayım, düzelteyim. Ancak o zaman hazır olurum evlilik içerisinde bulunabileceğim ciddi bir ilişkiye diyor. Evlilik enerjisini ne yazık ki vermedi canlarım. Bilginiz olsun. Bu videoda bu şekildeydi. Sizin için şifa, yolunuza ışık olsun. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.